Merhaba arkadaşlar, Hamza Deneyde'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün deney değil G T A dört videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, aslında Hamza Deneyde'yi şey olarak değiştireceğim. Hmm, ya oyun kanalı yapacağım arkadaşlar artık. Ve yanımda Hakan var. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün sizle ne yapacağız? G T A dörtte bildiğiniz gibi soygun yapılamıyor. Değil, yapılıyor. Çünkü yani ben onun bir yöntemini buldum.
Aynen.
Hemen gidelim. Ben haritadan işaretledim yeri. Ee, gideceğimiz yer çamaşırhane arkadaşlar.
Yani araba şuna bin.
Şu arabaya bin.
Diğerine binmiyor. Ya da istersen bin yani, sıkıntı yok.
Tamam, gidelim. Video çektiğimden dolayı e, yani şey yaptım. Bu arada hemen e, yani çözünürlüğü düşürdüm arkadaşlar. Bu arada hemen size şeyi göstereyim. E, konumunu göstereyim. Ya da orayı soyduktan sonra gösteririm.
O F görevini ben birazdan yapacağım.
Tamam, sen F görevini yaparsın birazdan. Hop. Ve bu arada geldik arkadaşlar. Hop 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 hop.
Çamaşırhane hemen.
Çamaşırhane işte burada. Ee, şey
Kasası şey gibi.
Dimitri miydi neydi? Bir adam vardı. Ay, Dimitri demişim. Ben Vlad Vlad. Vlad'ın e, görevinde de hatırlarsınız. Hatta buraya geliyorsunuz. E, bir adam var. Onu takip ediyorsunuz. Karavanına falan çarpıyorsunuz. İşte orası burası. Hemen e, silahımızı çıkartalım. Hop.
Her silah olabilir. Bu adamı şöyle.
Evet, şunu sıkalım kafasına.
Şu adam polisi aramasın. Aynen. Şu diğeri de var.
Polis arabası. İşte bakın, kasayı açmak için E tuşuna bas diyor. Hop, basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi param arttı.
Taşla gel. Böyle yerleri de soyabiliyorsunuz. Sadece burası değil.
Evet. Ee, diğer yerleri de göstereceğim ama yani daha oyunu yeni başladım. Yani gördüğünüz gibi e, şuralara gidebiliyorum. Buraya bile gidemiyorum. Polisler hemen aramaya başlıyor şuralara falan gidince. Buralarda da çok soyulacak yerler var. Ee, tabii açtıkça açtıkça size e, soyulacak yerleri göstereceğim arkadaşlar. Bu arada telefon çaldı. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atıp yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.